Mizan inceleme, muhasebe işlemler mizan inceleme sayfasına giriş sağlıyoruz. Burada kullandığımız e, hesapların takibini yapabiliyoruz. Birim bazında veya sadece o alt faaliyete bağlı kodları getirdiğimizde önce birimimizi seçip sonra alt faaliyet penceresinden açılan faaliyetimizi seçip o faaliyette arama yapabiliyoruz. Mizan raporlarımız rapor butonu içerisinde. Burada e, K B S sistemine yüklediğimiz rapor K B S mizan raporu son seviye yazan. Mizan raporumuz kendimiz kontrol etmek istediğimizde ekranın raporu olarak düşünebiliriz. E, mizan kontrol raporu ise eğer hatalı kayıtlarımız var ise bakiye veren fişlerimiz, e, herhangi bir hata mevcut ise onları gösteren e, raporumuz. Raporda hangi Y M'de hatamız varsa bize onu gösteriyor. Bunları alabiliyoruz.